Yaz ayıydı. Herkes tohum işiyle uğraşıyor. Biz de aynen tohum ekiyoruz, arpa ekiyoruz, fiye ekiyoruz. Aa, gübre pahalı, bayağı bir pahalı, mazot pahalı. Yani toprağımız yerde kalmasın diye artık mecbur ekiyoruz. Tarladan başka, mesela ekimden başka bir gelir yok ki çiftçi adam. Evinde memuru yok, geliri yok, aylığı yok. Mecburen çalışacak çiftçi adam. Biz öyleyiz yani, evde kalsak çoluk çocuk hep aç kalacak. Çiftçilere hibe vermeli, mesela destek vermeli. Ne bileyim işte mazot, gübre desteklemeleri zaten veriyor. Biraz daha artması lazım. Mesela ek olarak yine vermesi lazım. Mazot, gübre. Başka her bir köyde bir çiftçiye çıksa o da iyiydi. Ee, şu an arpa kilosu bir lira üç yüz elli kuruş. O hibeli arpa ise yedi yüz elli kuruşa geliyor mesela. Bir, bayağı bir fark var yani. Ama nadiren mesela Hamur'un bir elli tane köyü var. elli köyünün topuna bir dört ton sekiz ton falan arpa çıkıyor. O da mesela biz kendimiz yirmi ton arpa ekiyoruz. Yani dört ton arpa elli köye ne olacak ki?
E, hayvanlara bakıyoruz. Mecbur evde kalmışız. Bir yerlere de gitmiyoruz. Mecbur hayvanlara bakacağız. Her şey düzenine kadar. Devlet çiftçiye destek vermesi istiyoruz. Yani her şey düzelmesi, herkes rahatla hayvanlarına bakması için.
Bizim biz mecburiyetten üretim yapıyoruz. Şimdi şu anda e, inşaatta çalışan abilerim vardı, babam vardı. Şimdi hepsi mecburiyetten koronavirüsünden dolayı hepsi eve çekildi. O yüzden çiftçilik olmasa da zaten bu doğu bölgesinde başka yapacak bir şey olmadığından dolayı mecburiyetten çiftçi, çiftçilik yapıyoruz. Hayvanlarımıza bakıyoruz. Bu konuyla ilgili de e, devletin birazcık bize destek vermesi gerekiyor. Çünkü bunca e, tüm her şey durmuşken biz sadece üretim yapıyoruz. E, yarın öbür gün bir şey olduğu zaman mecburiyetten tüm e, mecburi mecburi olarak e, tüm topraklar ekildiği zaman hepsini mecburiyet olarak devlete verilecek. Hepsi e, karış karış topraklar, buğday, buğdaydan un yapılacak, devlete verilecek vesaire şeyler. O yüzden devletin bize daha çok yardım yapması gerekiyor.
Maşallah.